Geldim. Evet. Ölüm seslerine bitiyorum şu oyunu.
Abi Murat niye Witcher'a geçti kanka?
Şu ciddi alayım mı? Abi
Murat niye Witcher'a geçti?
Murat Witcher'a geçmedi. Şu an Rodok'ta. Tabi batırsan görürsün. Teşekkürler.
Sen de Rodok'tasın.
Tamam abi, belki Rodok'tan niye bu kadar şey yapıyorsun anlamadım ki.
Ne bileyim Murat amına koy. Şey yaptı ya.
Kardeş ne yaptın?
Oha amına koy. Kiliçin götünü verdi.
Kardeş ne yapıyorsun, kafama geliyor tam.
<laughs> Ya Yasin neredesin? Ben seni idrak edemedim hala oyunda.
Murat Murat sola bak, Murat sola bak.
Abi sen beni nasıl göremezsin ya?
Bu kim amına koyayım?
Atla abi, çok atlı var ben.
Oğlum soldan 5 kişi geliyor.
<laughs>
Oğlum fark edilmiyor olmadı lan. Adamlar kötü.
Lan benim o, benim, sakin ol. Beni de kesiyordu arkadaş canım benim.
Aha.
Bana değil, bana değil.
Ay pardon.
Öldüm. Evet.
Ay sikime geldi.
<laughs>
Ananı sikeyim, öyle bir ölüş yoktur be birader.
Abi kim indirdi beni? Abi kim indirdi? Oha amına koyayım. Adam dibimize gelmiş. Bizden kimse yok.
Tepkilere bak ya.
Herkes oha. Aha Yasin 2 kilo almışsın lan yanlışlıkla. Vay anasını.
Kim, ben mi? Ben mi yanlışlıkla aldım?
Ben.
He tamam. Aha.
2 kilo aldım amına. Ama birisi kafa attı bilerek.
<laughs>
Oğlum bak soldan siktiler diyorum. Siz neredesiniz ya? Bu arada karşı takım ne kadar mı almış amına koyayım?
Ananı... Gel.
Hiç okçu almıyorlar.
Gel biraderim.
Okçu alsa sikiyor.
Gel biraderim. Aç kapını. İndir cevizi kıralım. Kaşıkçıyım ben. Kaşıkçı oldum ben. <laughs> Şerefsiz Mete ağzıma alışkanlık yaptı.
Metin nerede lan? Metin'i özledim amına koyayım.
Cehennemde.
O çalışıyor.
Kadrolu birader o. Sen bilmiyorsun.
Amına koy.
Kadrolu birader <laughs> sabah akşam çalışıyor. Acildeki doktorlar bile bu kadar çok çalışmıyor amına. <laughs> Tamam mı Yasin?
Bir şey diyeyim mi? Murat abla indirdi.
Yok lan, MTA çalışıyor.
Ya sikeyim neresi aldım amına.
3'te gidiyor, 11'de geliyor. Fazla değil bence.
7 saat kanka.
Kardeşim insanı psikolojikman yorar amına koyayım. 12'de geliyorsun.
Ama alışmış adam.
Taksici misin sen amına koyayım?
Ya abi para kolay kazanılmıyor.
Yasin onun kalkanını indir, ben de o.
Tamam, öldü o.
Ananı sikeyim ben.
Abi şu atlara bir çare, bir çözüm.
Aha.
Oo!
Lan ben.
Dünyanın en güzel işini yaptım. <clears throat>
Anasını sikeyim ya. Bir şey soracağım. Yanıma gelip de biri öldürmek bu kadar. Aa ben bir kill daha almışım lan. Helal olsun bana.
<laughs> Evet. <laughs> Yanlışlıkla kiloluyor adam. Hiçbir şeyden haberi yok. <laughs>
Yasin sancı 60 tane ok sallıyor lan. Bir denk gelsin yeter. Ama kılıcım yok. Kılıç kaldı bir tane.
Romantik olamıyorsan taşaklarımı birer öpücük. Ne? Birer öpücük kondur. Vallahi okumam da gitmiş abi. Okuyamıyorum. <laughs> Test çözmekten okumam gitti.
<laughs>
Her şeyi A, B diyorum amına koyayım. 4 tane kelime biliyorum. 4 tane harf biliyorum ben. A, B, C. 5 tane biliyorum lan. E de var. Ben bari yaşayan bir insan varsa onu izleyeyim. Sülo izleyeyim, Sülo. Hayırsız Sülo. Hadi bakalım.
İndirdiler. Aha siktiler. Hırsız haydi o.
Mükemmel kral sesiyle bizi coşturuyor. <laughs> Ya bu nasıl bir tiptir? Bu ne?
Abi atılacağım diye çok korkuyorum.
Soyluk var. Üstünde bir eline tuhaf tuhaf aletler. Dabbe gibi. Dabbe dabbe dabbe.
Kardeşim bu Ömer o ne lan dabbe mi?
Ne sandın yarram?
Efendim abi. Warband'dayız abi.
Abi bu atları hiç sevmiyorum ben ya. Oğlum sen adamlara vuruyor musun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Aa
Adamlar gelince
Kime diyorsun lan?
adam mekana girdi. Gel arkadan gel, arkadan gel.
vururum kardeşim. Sen benim
Gel gel, adam içeride. Ama çıktı. Ama çıktı.
Arkamda 300 tane adam var amına koyayım. Adam içeri girip biri öldürebiliyor lan.
Sen şu
<laughs>
Ha, okla öldürmüş.
içeri ölen sen miydin lan?
Caiz yok.
O senin yeteneksizliğin biraderim.
Abi.
Okla ölmüşüm kardeşim. Kes çeneni kes.
İçeri.
Almadık.
Mükemmel bir kapışma.
Anam sen Ercan değil misin lan? Ben de Ercan ne yapıyor amına koyayım? Söylemesi yok.
Abi hiçbir şey yapamıyoruz ki, adamlar atlı, ben atlara karşı oynayamıyorum.
Ananı sikeyim tek yiyorum ya. <laughs>
Aha. Abi adam atamayabiliyoruz mu? Oynayamıyoruz. Abi yaklaşlar yaklaşlar bak.
Sikin yiğitlerim. Amına koyun onların. Furkan'ın ama <laughs> Furkan toplayacağız abi.
Abi bu ne?
Niye kaçıyor Furkan zevk almaya?
At mat her şey.
<laughs>
Abi abi.
Furkan niye kaçıyorsun toplu?
Bizim orada bana girmiş.
Yasin zevk almaya bakacaksın kanka, zevk almaya bakacaksın.
Efendim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Zevk de alamıyorsun ki o kadar kişi gelince zevk de alamıyorsun.
Senin yaptığın hata, zevk almaya bakacaksın.
Yasin klarneti nasıl kardeşim?
Bu ne şimdi? Saksafon gibi bir şey mi?
Nikahına beni çağır.
Hadi çal bakalım. İçeride çal gel. Yanımda zevki çıkmıyor.
Nikahına beni çağır sevgilim.
Bundan sonra gitar çalayım.
Sazım birader. <laughs> Dertli sazım, dertli dertli.
<laughs>
Dertli sazım, dertli dertli.
Çağırın bugün.
<laughs> İşte bu zevki vazgeçemiyorum.
Bu da adam almış eline arbaleti. Pistol gibi kullanıyor.
Dertli sorun, dertli dertli, dertli dertli.
Aa. Aa, baktayım şu an. Uf, uçar. Kuş sesi.
Ne oluyor birader?
Kuş sesi geliyor.
Pata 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 pata, vallahi ben de gördüm.
Hadi hadi şurada adam var kesin. Ah be.
Aa bak birader ben <laughs> gelsin bak ya. Ben çapacıyım birader.
Evet. Evsiz köylü toprağı işlerken. <laughs>
Çapa yapıyorum kardeşim ben.
Abi adamlar geliyor karşında. Dikkatli ol. Önde var, önünde. Çekil arkalayayım. Ananı.
Murat bir sal.
Tamam onu kestiniz. Hani ben var ya taksisel oynuyorum taksisel.
Sikeyim seni. Abi çapaya gelsin çapa çapa birader.
Ha, hadi oh. <laughs> Kazalım. Oh oh.
Wow!
Çok fazla geri atma.
Dur abi.
Çok fazla geri atma. Belin çıkıyormuş gibi oldu.
Dur dur.
Sanki belin çıkıyor. Oh.
Lan Ömer de burada. İki tane adam kaldı. İki adam da burada.
Şu at keseyim öfkeleneyim.
Kanka bak şimdi dönerek çapa yapacağım birader, bakıyor musun?
<laughs> Yeni yeni teknoloji. <laughs> Ya hadi adamları keselim.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım bak.
Ne bağırıyorsun kardeşim?
Abi bu kadar free bir şey yok ya. Adam.
Ya buran çıkmıyor mu uçar? Çıkıyormuş. Abi tecavüz sırası bizde artık yeter.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Aa, adam burada ne yapıyor? Aa, öldü. Tecavüz uğradı. Bu ne?
Adam böyle.
Murat'ın saksafonunu ben aldım. <clears throat> Artık ben de çapacıyım. Gel.
Yasin geliyor.
Bak çapalıyorum.
Yasin neredesin?
Çapa yapıyorum. Gel. Vurun ağzına, vurun ağzına. <laughs> Adam hiç sesini bozmuyor direkt kapı. Fre, fre çaldım. Kili çaldım.
Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Sikim mi?
<laughs> Abi o kili.
Çapa yapıyorum birader bunu.
Kardeş.
Abi adamlar var gelin.
Murat ben seni koruyorum. Murat ben seni koruyorum.
Kestim bunu da kestim. Harikayım.
Güzel kardeşim, korumayla bir alakası yok bunun. Gördün mü korumayı birader?
Lan!
Aha bir daha kestim. Fre. Ah. Ah. Sırtımdan öldüm.
Abi Murat'ı koruyak dedik amına koyayım. 500 tane atlı saldırdı üzerimize doğru.
<laughs>
Kardeşim öyle bir koruma şekli yok birader, ben kendimi korurum.
Ben abi.
Senin korumana ihtiyacım yok.
Ben arbet değilim amına koyayım.
Abi
Hele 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 hele.
Çapazım diye
simlere bak. Dalayarak 2, dalayarak 1. <laughs>
Helal olsun sana. Oyundaki bütün amacına kavuşmuşlar artık.
Dalayarak dalayarak 2 yaşıyor sonra izleyelim. 1 yaşıyor abi. 2 yaşamıyor. Biz de 1 izleriz.
Ben karşıya geçeyim ya. Karşıda daha free kill alacağım inanıyorum şu an.
Ah.
Birader aynısı sürüyor bakın, aynısı sürüyor birader, bu nedir ya?
Adam afak galiba.
He?
Afak. AFK.
Abi tipe bak tipe.
Boş.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Konuk var bildiğin free kill çalıyor la adam.
Abi bana lot gelirse inşallah böyle tipler olmaz oyunda ya.
Niye olsun?
Ne?
Gerçek hayatta özür yok mu kardeşim? Adamlara saygı duymuyor musun?
Hayır kardeşim. Bana lotta inşallah böyle oynayanlar olmaz diyorum.
Belki özürlü bir arkadaşımız vardır. Tipini yapmak istiyordur.
Nasıl?
Olamaz mı?
Güzel kardeşim bak ben ne yaptım.
Ne oldu?
Ben konuyu anlamadım ya. Konu ne?
Bu heykel falan mı? Biblo falan mı? Ne bu? <laughs> Kanka konu demiş ya.
Kardeş kafamdaki şey. Bir de hani makarnayı süzersin ya onu taktım kanka.
Saksafon. Oğlum.
Makarnayı süzgeç kanka, süzgeç.
<laughs> Aa. O mu seni koruyacak?
Elimdeki nasıl bir adam kürek birader bak.
Kafaya tencere geçirmiş gelmiş.
Küreğin birader bu.
Tencere geçirmiş gelmiş.
Abi kim ateşliyor bana?
Amını sikeyim.
Buna koyacağım şimdi ha.
Kalkanını çıkarsana kardeşim.
Amını taşlan yararını sikeyim.
Ok atıyorlar görmüyor musun? Bunu da ben mi söyleyeyim? Abi her yerden vuruyorlar. Atlar çok vuruyor.
Harika bravo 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 bravo.
Abi bu at oyunu mahvetti.
Yasin oraya girme Yasin.
Yeni oyunda at olmasın.
Yasin sikerler seni.
<laughs> Öldüm oğlum ben. Ben senin izin yaşıyorsun.
Abi bu hayırsız Aydın'ın saçına bakın onu nasıl yapmış o rengi o?
Hayırsız haydo.
Ne?
Bekle. Aha.
Tipe bak tipe. Allah Allah.
Lan çok güzel olmuş.
Bu ne abi?
Şey hasta mı yiyorsun?
Kafaya bak kafaya.
Maymun maymun yapmış kendine.
<laughs> Saça bak saçının rengi değiştirmiş onu.
Okey devam.
Yasin.
Efendim canım.
Evet ben Murat. Ben çıkar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Çıkıyor musun? Nereye çıkıyorsun?
Nasıl çıktı be birader bu? Çıktı kardeşim çıktı.